Merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Nasılsınız, iyi misiniz? Hmm, gördüğünüz gibi olaylar, çok kötü şeyler oldu. Emrecan abinin nerede olduğunu bilmiyorum. Evde daha demin gördüğünüz orada bir şey gezdi. Ablamın sesi falan oldu. Arkadaşlar bak orada gezin, gezinini görüyorsunuz. Hmm, çok kötü şeyler oldu. Eyvah, bu ne? Sonra hep buluyoruz. M harfi falan çıkıyor. Emrecan abi? Emrecan abi sen misin? Emrecan abi yanına gideyim onun bari. Öyle duruyor. Emrecan abi nasılsın, iyi misin? Emrecan Eren de geldi. Bu sefer Eren de geldi. Bu iki cin kavga ediyor. Deccal'le cin kavga ediyor. Kavga ediyor. Ah, Devle o işte. Bana saldırıyorlar. Bana vuruyorlar. Beni gebertiyorlar. Arkadaşlar şu hala kavga ediyorlar. Arkadaşlar cinler basık. Arkadaşlar Deccal'le şeytan kavga ediyor. Cinle kavga ediyor. Her şey bir şey ne oldu? Ne oldu? Geldi geldi geldi. Eyvah. Emrecan abi.
Geçiş dedim.
Bu sefer Mehmet de geldi. Bu ne? Ben Mehmet ve e...
Aa, çekme! Aa, çekme!
Geliyor. Ben Deccal, kıyamet bu köyde başlayacak.
Çekme!
Ya, habere saldırmaya geldiler.
Çekme beni, çek! Çekme! Aa!
Çekiyor. İşte bağırışlar var. Bağırışlar var. Beni, beni, beni kesmeye geldi.
Tıkış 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 tıkış.
Beni ameliyat ediyorlar şu anda içimdeki gücü almak için. Bir anda de arkadaşlar bir anda Deccal'cinin atladı.
Her şey bitti.
Deccal!
Cin camdan atladı arkadaşlar. Bana ne oldu aga? Bedirhan orada mısın? Bedirhan! Aman tanrım, Bedirhan'ın içine girmiş olmalı. Aman tanrım. Hayır. Film biter.
Öldüreceğim eve gidip ben dünyaya düştüm. Ben herkesle kavga ettim. Dabbetül alemim ben. İşte Deccal gel buraya. Deccal benim oğlum. Deccal gel buraya. Aramızdaki cinlerle savaşı başlattın.
Cinlerin başkanıyla konuşacağız. Evimin içine cinlerin başkanı girdi.
Ah, Bedirhan.
Hey cinlerim. Eyvah. Dabbetül alemim ben. Deccal gel yanıma.
Betül amirim ben.
Ha sen cinlerin başkanısın. Bana bak. Seninle bir anlaşma yapacağız.
Tamam.
Kıyameti beraber yapacağız.
Olur.
İnsanları katleteceğiz.
Evet.
Ama ilk önce ben. Deccal'i buldum. Deccal'i buldum. Hayır. Cinli... Cin içimize girdi. Dünya artık Semum'un.